Finansal okuryazarlığınız yoksa, ben hesap kitap işinden hiç anlamam arkadaş diyorsanız yatırım yapmak söz konusu olduğunda gafil avlanabilirsiniz. Tıpkı iki bin sekizdeki tarihi finansal krizden milyonların etkilenmiş olduğu gibi. O dönem pek çok kişi finansal darboğaza ve iflasa sürüklenirken bu işten kârlı çıkan da bir grup insan vardı. Ekonomik gerilemeden kâr etmeyi başarmış, konut balonuna karşı bahse girerek milyonlar kazanmış birileri. İşte bugün özetlediğim gerçek bir hikayeyi anlatan The Big Short, Büyük Açık kitabında bu global finansal çöküşün arkasındaki nedenler ve bunun ne kadarının aslında ben geliyorum diyen krizi insanların görememesi nedeniyle olduğu muhteşem anlatılmış. Yazar Michael Lewis bizi hem kişisel finansal kararlarımızı sorgulamaya itmiş hem de sistemin bize gösterdikleriyle hareket etmenin aslında nedenli yetersiz olduğuna bizleri ikna etmiş bu muhteşem kitapta. Her birimizin finansal okuryazarlığımızı arttırmaya, yatırımcılığı anlamaya ve para nedir enine boyuna düşünmeye, eleştirel düşünme kasımızı da geliştirmeye ihtiyacımız var kısacası. Hatta izleyenleriniz vardır, bu hikayenin filmi de yapılmıştı ve Christian Bale, Ryan Gosling, Steve Carell gibi muhteşem isimler yer almıştı filmde. Benim farklı zamanlarda yeniden izlediğim filmlerden biridir. Ben çok çok severim ve güzel haberi vereyim şimdi. Kitabın Türkçe çevirisi de mevcut. Skala Yayıncılık tarafından dilimize neyse ki kazandırılmış. Kendilerine buradan çok çok teşekkür ederim. Alıp okumanızı da samimiyetle tavsiye ediyorum. Ve başlamadan eğer ilk kez karşılaşıyorsak ben Pınar Özkent, beyaz yakalılıktan girişimciliğe evrilmiş bir kariyer yolculuğum var. Uzun yıllardır kariyer mentoru olarak çalışarak kariyerinde benzer bir dönüşüm yaşamak isteyen kişilere destek oluyorum. Kanalımda kişisel ve profesyonel gelişiminize katkı sağlayacak ipuçları ve kitap özetleri paylaşıyorum. Yeniden aramıza hoş geldiniz. Hadi şimdi gelin gelmiş geçmiş en büyük global krizlerden birinin çekirdeğine inelim. iki binli yıllar, milenyum çağının başlangıcı. Hatırlayanlarınız vardır. Tüm dünyada müthiş bir heyecanla karşılamıştık yirmi birinci yüzyılı. Yeni bir çağa giriyorduk ve bundan önceki hiçbir döneme benzemeyecekti. bin dokuz yüzlerin yorgunluğunu üzerimizden atacaktık. Hayaller, hayaller. Ama gerçekleşenler bize anlatılanlardan oldukça farklıydı. Sadece birkaç yıl sonra dünya tarihinde nadir görünen bir ekonomik krizle baş başa kalmıştık. Kriz Amerika Birleşik Devletleri'nden patlak vererek kademeli olarak tüm dünyayı etkilemişti. Şöyle bir nedenine kısaca değinirsem, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki konut fiyatları iki binli yıllar boyunca büyük yükselişteydi. Çünkü mortgage sistemi devreye girmiş ve bankalar tarafından halka peynir ekmek gibi sunulan bir kredilendirme fırtınası başlamıştı. Evlerini satan kişiler tarafındaysa kontrolsüz bir iyimserlik hali vardı.
Bu iyimserliğin aslında iki temel nedeni vardı. Birincisi, konut piyasası geçmişte hiç başarısız olmadığı için şimdi de başarısız olmaz varsayımıyla hareket ediyorlardı. İkincisi, krediyle ev alan insanların tümünün aynı anda işsiz kalması veya aynı anda borçlarını ödeyememesi gibi bir durum mümkün olamazdı. Sonuçta ortalık güllük gülistanlık görünüyordu. Aslında her iki inancı da destekleyecek ortada fazla bir veri yoktu. Ancak yine de yaygın olarak benimsendi. Bankacılar, yatırımcılar ve aslında pek çok kişi konut piyasası çöküşünü hiç yaşamadıkları için bunun gerçekleşeceğini hiç ummuyorlardı. Şimdi bu aslında bir ön yargı. Zaman zaman bilişsel ön yargılardan bahsediyoruz. Ağzımdan duymuşsunuzdur. Mantıksal muhakemede böylesi bir hataya iyimserlik önyargısı deniyor. Bu önyargı insanların bir durumdaki riski küçümseme eğilimi. Çünkü bu tür bir riskin doğacağını gösteren yakın tarihiyle herhangi bir deneyimleri yoktur. Dolayısıyla öngöremezler. Böyle bir ortamda satıcılarda aşırı güven ve manipülasyon hakimdi. Herkes birilerine ev satmaya çalışıyordu. Teklifler, ödeme seçenekleri, emlak ilanları o dönemin konusuydu. Finansal analistler uzun vadeli kredi vermenin ne kadar riskli olduğunu aslında çok hafife alıyorlardı. Çünkü kendilerine aşırı aşırı güveniyorlardı. Geleceği doğru bir şekilde tahmin edebilecek yeteneklere, becerilere ve muhakemeye sahiplerdi ne de olsa, en azından onlara göre. Bu gerçek dışı bir inançla bankalar ödeyebilecek durumda olsun ya da olmasın neredeyse herkese kredi vermeye başlamıştı. Emlakçılar sattıkları kişilerin gelirleri orta düzey olsa bile satabilecekleri en pahalı evleri satmaya çalışıyorlardı. Hatta durum başvuru sahiplerinin gelirlerini şişirerek evrakta sahtecilik yapmaya kadar da gidebiliyordu. Örneğin saatte yaklaşık dokuz dolar kazanan Meksikalı bir göçmene gelirinin yüzde yüzünü krediye ödemesi gereken bir ev satıldı. Çünkü geliri yüz elli altı bin dolar olarak gösterilmişti, yıllıktan bahsediyorum. Bu sahtekarlık durumu her iki yönde de işliyordu. Her iki yön derken şundan bahsediyorum. Yüksek kredi puanına sahip olanlar için de kredi verenler onun kredi puanının düşük olduğunu gösteriyorlardı. Böylece kredileri daha yüksek faizle ödemeleri gerekecekti çünkü. Yani iyi durumda olanları da kandırıyorlar aslında. Kredi puanını düşürüyor ki faiz yükselsin. Bu arada kredi değerlendirme kurumları da bu simsarları görmezden gelerek tüm bu yanlışlığın sürüp gitmesine ses etmiyordu. Yani finansal kriz adım adım gelirken kredi değerlendirme kuruluşlarının son derece beceriksiz olduğunu söylememiz mümkün. Modası geçmiş modeller kullanıyorlardı. Ucuza çalıştırabilecekleri vasıfsız insanları işe alıyorlardı ve sistemleri o kadar şeffaftı ki büyük bankalardaki brokerlar tarafından manipüle ediliyorlardı.
Bir Meksikalı göçmenin kredi notunu A plus vermeleri konusunda baskı görüyorlardı anlayacağınız. Bir de tabii onlar kredi notunu yüksek vermezse bankalar bu notu almak için bir başka kuruma gideceklerdi ve kredi değerlendirme şirketi de müşteri kaçırmış olacaktı. Paralelde ev almak isteyen kitle büyüyordu ve bunlar tabii ki kredilendirme konusunda manipüle edildikleri için hemen hemen her segmentten çeşit çeşit insanlar, bunların çoğunun finansal okuryazarlığı da yok gibi düşünün. Ve finans alanında çalışan kişiler de finansal jargonlara daha az aşina olan bu kesimi yanlış kararlar vermeleri yönünde rahatlıkla kandırabiliyorlardı. Tabii alıcıların gözü de uzun vadeli sonuçlardan ziyade kısa vadeli hedeflerdeydi. Gerçekten de aslında arzu ettiğimiz bir şey sunulduğunda beklemek bize angarya gibi gelir. Sabredemeyiz. Enine boyuna durup düşünürsek fırsat kaçıracağımızdan korkarız. Satıcılar nihayetinde bu insan psikolojisini biliyorlardı ve insanlara parasını ödemekte çok çok zorlanacakları, hatta ödeyemeyecekleri evleri sattılar. Şimdi burada yazarımız çok önemli bir noktanın altını çizmiş. Çoğunuz düşük gelirli insanları böyle akılsızca ev aldıkları için suçluyor olabilirsiniz diyor. Ancak arkasında sağlam bir psikolojik neden var diyor. O da şu: genellikle düşük gelirli insanlar acil finansal ihtiyaçların ötesini görmekte zorlanırlar ki aslında bu mantıklı. Karnınızı zar zor doyuracak kadar paranız varsa odak noktanız emeklilik için plan yapmak değildir. O an yemek bulup yemektir, karnınızı doyurmaktır veya bir sonraki maaşa kadar yetecek yiyecek almaktır. Bu nedenle dar gelirlilerin çoğu çok soyut göründüğü için uzak geleceği planlama konusunda kötüdür diyor yazarımız. Ve hayatlarında aslında hiçbir zaman da finansal planlama yapmaları gerekmemiştir. Kişinin yalnızca yakın geleceğini planlamaya yönelik bu eğilime zamansal iskonto adı veriliyor ve birçok kişinin emeklilik için plan yapmaması nedeni de bu. Gelecek plan yapmak için yeterince gerçek görünmüyor bazılarının gözüne. İşte bu nedenle finansal kararlar almadan önce geleceği gözünüzde biraz daha somutlaştırmakta hem makro ekonomiye hem de mikro tarafa bakmakta çok büyük bir fayda var. Evet, bu hikaye ne yazık ki oldukça acı bir sonla bitiyor ve iki bin yedi sonunda konut fiyatları en yüksek değerine ulaştıktan sonra hızla düşüşe geçiyor. Krediyle ev almış olan kişiler ellerindeki konutları satarak bankalara olan borçlarını ödemeye çalışıyorlar ama maalesef işler istedikleri gibi gitmiyor. Zaten pazarda çok alıcı da yok. Benzer şekilde bankalar da haciz koydukları evleri satarak verdikleri kredileri kurtarmaya çalışıyorlar. Ancak ev fiyatları gerçekten düşük ve dolayısıyla parayı kurtaramıyorlar. Kısacası yanlış finansal kararlar, oluşan kredi balonu ve konut piyasasına dağıtılan kredilerin geri ödemesinde yaşanan sıkıntılar bir süre sonra gelip bankaların çöküşüne zemin hazırlıyor. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin dördüncü büyük yatırım bankası olan Lehman Brothers'ın altı yüz milyar dolar borçla iflas ederek batmasıyla birlikte finansal krizin etkisi dünya geneline yayılarak bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhranından sonra dünyanın yaşadığı en büyük krize dönüşüyor. Tabii krizin Amerika Birleşik Devletleri'nin cari açıkları gibi farklı majör nedenleri de var ama ben kitap özetinde o detaylara girerek sizi boğmak istemiyorum. Şimdilik bu konut ekseninde kalalım istiyorum. Şimdi bu karanlık tablonun bir de diğer yüzü var. Ona bir bakalım, yani büyük açık hikayesinin çıkış noktasına. Özetin başında da anlattığım gibi bu krizin geleceğini öngörerek konut piyasasına karşı bahse giren ve süreç sonunda acayip paralar kazanan bir grup insan da vardı. Bunlar Steve Eisman ve Frontpoint adlı hedge fonundaki arkadaşları. Bir diğer tarafta Scion Capital'den Michael Burry var ve bir diğer tarafta da Cornwall Capital Management'tan Charlie Ledley ve arkadaşları var. Bunlar büyük bankaları, gayrimenkul şirketlerini açığa satarak konut piyasasının çöküşünden kâr etmiş isimler. Aslında borsada yatırım yapanların çok iyi bildikleri shortlama kavramı. Bir şeyi açığa satma, ona karşı bahis oynamak demek aslında. Yani fiyatının düşeceğini beklersiniz, fiyatının düşmesine oynarsınız, bütün kozunuzu oraya koyarsınız. Şimdi çöküşü öngören en önemli isimlerden biri Michael Burry. Christian Bale oynuyor filmde de onu. Yıl iki bin beş ve Burry, Amerika Birleşik Devletleri konut piyasasındaki patlamanın yüksek riskli kredilerle şişirilmiş bir varlık balonu olduğundan şüphelenmeye başlıyor. Yani diyor ki bu bir balon, bir süre sonra patlar bu arkadaş. Böylece ben buna karşı bir açığa satış yapayım, bu işi shortlayayım. Böylece konut fiyatlarının düşeceği varsayımıyla pozisyon satmasına olanak tanıyacak kredi temerrüt takası adı verilen yeni bir tür finansal araç yaratıyor. Bankalar ve kredilendirme kurumları konut piyasasının istikrarlı olduğunu iddia ettiklerinde ve fiyat gerçekten de yükselmeye devam ettiğinde Burry konut piyasasını shortlamaya devam ediyor. Tabii bu durumda müşterilerini kızdırıyor. Çünkü o bir hedge fonu yöneticisi. Her şey süper giderken biz bu adama neden para kaptırdık diyorlar. Ancak yaklaşık üç yıl sonra Michael Burry konut piyasasının çöküşü sürecinde kendisiyle birlikte kalan yatırımcılara yaklaşık yüzde beş yüz getiri sağlamayı başarıyor. Bu gelmiş geçmiş en büyük kar dönüşlerinden biri olarak akıllara kazınıyor. Bu arada Deutsche Bank'ta yönetici olan Lippmann, yani Ryan Gosling'in oynadığı karakter, yanlışlıkla bir gün Burry'nin kredi temerrüt takası yaratımını keşfediyor ve Burry'nin piyasa analizini inceliyor. Oldukça akıllıca verilere dayandığını fark ederek kendisi de bunları satmaya karar veriyor. Müşterilerinden biri de hedge fon yöneticisi Mark Baum, onu da Steve Carell oynuyordu. Baum da bu riskli kredilendirme furyasının sonunda çökeceğini ve konut balonunun eninde sonunda patlayacağını öngörerek Amerikan ekonomisinin çöküşüne yol açabileceğini Defalarca söylüyor ve finans sektörünü shortlamaya başlıyor. Üçüncü bir olay örgüsü kredi temerrüt takasları hakkında yazılmış bir makaleyi keşfeden iki genç yatırımcıyı anlatıyor. Bunlar piyasalarda pek deneyimleri olmadığı için emekli bankacıyı canlandıran Brad Pitt'ten yatırım tavsiyesi istiyorlar. İkili ipoteğe dayalı menkul kıymetlere ve nihayet çökmeye başladığında konut piyasasına karşı bir dizi başarılı bahis yapıyor ve işlemlerinden bir servet kazanıyor. Burada bankacımız Brad Pitt onlara kızıyor çünkü diyor ki mortgage çöküşünün Orta Amerika'da yol açtığı bir sefalet var ve siz o sefaletten kâr ettiniz. Kitapta da filmde de çöküşü önceden tahmin eden tüm karakterlerin zaman zaman vicdan muhasebesi yaptıklarını görüyoruz. Aynı zamanda sadece bir varsayıma yatırım yaptıkları için yaşadıkları stresin, korkunun boyutunu veya müşterilerinden yedikleri baskının büyüklüğünü tahmin edebilirsiniz. Sonuçta çok kazanıyorlar ama o birkaç yıl beklerken yaşadıkları aslında tam bir kabus. Peki bu adamlar çöküşü tahmin etmişti de ekonomistler neden tahmin edemedi? Konut piyasası çöktükten sonra birçok kişinin sorguladığı şey de buydu aslında. Wharton'da profesör olan Franklin Allen, eğitimli ekonomistlerin büyük ölçüde matematiksel modellere odaklandıklarını, ancak finansal kararların arkasındaki insan psikolojisinin etkilerini dikkate almadıklarını söylüyor. İnsanlar bir tür sürü psikolojisine kapılmışlardı ve fırsat kaçırmak istemiyorlardı. Ancak ekonomistler tabloları okumakla meşgullerdi diyor. Bir başka uzman, Federal Rezerv'in eski başkanı Alan Greenspan, böyle bir olayı öngörebilmek için birinin yatırımları anlayacak kadar içeriden biri olması gerektiğini söylüyor. Yani o da bu işte bir iş vardı, içeriden birileri fark etti ve piyasayı shortladı diyor. Ölçülmesi çok zor ama iki bin sekiz krizinin pek çok üzücü sonucu oldu. Kabaca dokuz milyon Amerikalı evini ve yaklaşık sekiz milyonu işini kaybetti. Üstelik kriz Amerika'dan Avrupa'ya ve sonra tüm dünya geneline de yayıldı. Ve her zaman olduğu gibi bu olaya ihmalkarlıklarıyla sebep olan veya öngörüp kendi çıkarı için kullanan kişiler değil, halkın kendisi cezalandırılmış oldu. The Big Short bir finansal felaket öyküsünden çok daha fazlası aslında. Hem bir tarih dersi hem de açgözlülük, hırs ve risk almanın sonuçları üzerine çok net düşündüren bir kitap. Hikayede yer alan farklı karakterler var, demin bahsetmiştim ve her birinin yatırıma benzersiz bir yaklaşımı ve farklı motivasyon noktaları var. Örneğin Michael Burry, geleneksel yatırımcıların önceki yıllardaki başarılarına rağmen konut piyasasındaki fay hatlarını fark eden parlak bir isim.
Araştırma ve veri analizine olan bağlılığı ona bir avantaj sağlıyor ve olanı biteni körü körüne kabul etmeyip sorgulaması da ayrı bir güçlü yönü kendisinin. Öte yandan Steve Eisman demiştim, birçok hedge fon yöneticisini karakterize eden agresif çatışmacı ruhu temsil eden bir isim. Finansal ortamın saçmalıklarını kabul etmiyor ve yolsuzluğun merkezinde yer alanla yüzleşmekten çekinmiyor. Sömürülmeye hazır bir dünyada muhalif bir ses olarak hizmet ediyor. İnsanların etikten ziyade kâra öncelik verdiği bir dünyada sistemin kusurlarını vurgulamaya çalışan yatırımcıların hikayesi bence son derece ilginç. Adil olmayan bir sisteme karşı oynadıkları başarılı bu bahisler ne kadar ürkütücü görünürse görünsün, bireysel eylemlerin statükoyu bozma potansiyelini de bence çok net gözler önüne seriyor. Tüm bu gerçek hikayenin arkasında ben üç temel mesaj görüyorum aslında. İlki, özellikle finansal konularda eleştirel düşünceye duyulan ihtiyaç. Yaklaşan krizi önceden gören karakterler bunu yaygın olarak kabul gören varsayımları sorgulamaya cesaret ettikleri için yapabildiler. Herkesin aynı yolu izliyor gibi göründüğü bir dünyada verileri inceleyen ve hakim anlatılara meydan okuyanlar kazananlar olarak ortaya çıkıyor. Bence hem kişisel hem profesyonel seçimlerimizde yüzeyin ötesinde bakmaya ve daha derin gerçekleri aramaya yönelmemiz çok çok değerli. Özellikle de hangi bilginin güvenilir olduğunu ayırt etmenin çok önemli olduğu, büyük ölçüde veriyi değerlendirmemiz gereken böylesi bir çağda. İkinci mesaj bana göre finans ve iş dünyasındaki kayıtsızlık tehlikesi. Birçok finans kuruluşu uzun vadeli riskleri değerlendirmek yerine kısa vadeli karlara odaklanmayı tercih ederek aslında tehlike işaretlerini görmezden gelebiliyor. Biraz uyanık olmamız lazım. Karşılaştığımız durumlara ilişkin anlayışımızı her zaman sorgulamakta ve kendi önceliklerimize göre değerlendirmekte çok çok fayda var. Ve üçüncü mesaj insani değerlerin önemi. Kitaptaki karakterler bireylerin dürüstlüğü nasıl koruyabileceklerini ya da açgözlülüğe nasıl yenik düşebileceklerini çok net örnekliyor gözümüzün önünde. İşin kolayına kaçma ve kârı her şeyin üstünde tutma dürtüsü çoğu zaman herkes için zararlı sonuçlara yol açabiliyor. Big Short bizi kendi değerlerimiz üzerine düşünmeye ve karar verme süreçlerinde etiğe öncelik vermeye de bence çok net yönlendiriyor. Çünkü çoğu zaman seçimlerimiz sadece kendi hayatımızı değil, çevremizdekilerin hayatını da birebir etkiliyor. Evet, iki bin sekiz finansal krizini masaya yatırdığımız The Big Short, Büyük Açık kitabını özetlerken iyi ki bana eşlik ettiniz. Burada olduğunuzu bilmek gerçekten çok harika. Yorumlarınız ve beğenileriniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum ve eğer beni desteklemek isterseniz kanala abone olmanız ve üyeliklere göz atmanız yeterli. Bir sonraki pazar yeni bir kitap özetinde buluşmak üzere.